Sonsuz kare kuyu potansiyeli içerisinde bulunan bir parçacığın başlangıç durum dalga fonksiyonu aşağıda verilmiştir. Evet, psi 0 eşittir ax çarpı a eksi x ve x 0 ile a kapalı aralığında. Burada yer alan büyük A bir sabit ve kuyunun dışında başlangıç durum dalga fonksiyonu sıfırdır. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız denmiş. Grafik hesap makinenizde fonksiyonun grafiğini çizip tepe noktasının koordinatlarını belirleyiniz. Ve problem ile ilgili Fourier katsayılarını belirleyip psi xt'yi bulunuz denmiş. Esasen ilk soru daha kolay gibi. Zaten grafik hesap makinesini çizip türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Ancak problem ile ilgili Fourier katsayılarını belirleyip psi xt'yi bulmak biraz daha uzun ve çeşitli integral metotları gerektiriyor. Biz ilk olarak buradaki grafik hesap makinesindeki görüntüyü bir yansıtalım. Bunu zaten çizebiliriz. Bu her ne kadar büyük A ve A'yı değiştiren değerler. Ancak biz büyük A'yı daha önceden bulduğumuz için burada değerini verdik. Genel olarak A'nın değişimine göre buradaki psi x0'ı vermiş. Ancak bunu bulmanın çok daha kolay yöntemleri var. Tabii ki de böyle grafiği şey yapmadan, karıştırmadan. İlk öncelikle yapmamız gereken şey buradaki psi x0'ın türevini alıp sıfıra eşitlemek. Bu oldukça kolay olabilir çünkü zaten sadece bir polinomun türevini alacağız. Şimdi ilk öncelikle buradaki türevin sıfıra eşit olma durumunu bir anlatalım. Tepe noktasını bulabilmemiz için maksimum değerini bulmamız lazım. Bunun için ise bunun gerçekten de bir türevini almamız lazım. Şurası psi x0. Ve bu neye eşitmiş? İlk önce dağıtalım, yani buradaki koca ifade, şuradaki şeyi yansıtabilecek olursam psi x0'ımız türevini almadan büyük A çarpı küçük x eksi aynı zamanda a x kare. Türevini alacak olursanız gayet basit bir şekilde x0 türevi geldi. Eşittir büyük A çarpı küçük a eksi 2a. Ve bu da 0'a eşitmiş. Demek ki tepe noktasında burada yer alan ifade a bölü 2'ye eşit. Yani garip bir şekilde bu. A bölü 2x. Pardon, şurada küçük bir hata var. X yazmadım. Bunu hemen düzeltiyorum. X eşittir 0. Demek ki herhangi bir noktada tepe noktası için x a bölü 2 eşit. Tamam, a bölü 2'ye eşitse bunu hemen şuraya yazıyorum. Büyük A çarpı a bölü 2. Şuradan da tekrar a bölü 2 geldi. Ve tepe noktasında şuradaki ifadede a bölü 2 eşittir 0'da ifademiz büyük A çarpı a kare bölü 4. Demek ki buradaki ifadenin koordinatları, yani bu durumun koordinatları şuymuş. Rengimi değiştirip hemen yazıyorum. A bölü 2 çarpı büyük A çarpı a kare bölü 4. Tamam, bunu bulduk. Şimdi problem ile ilgili Fourier katsayılarını belirleyip psi xt'yi bulunuz denmiş. Bunu bulabilmemiz için ilk öncelikle büyük A'nın gerçekten ne olduğunu bulabilmemiz lazım. Ve büyük A'nın gerçekten ne olduğunu bulabilmenin yolu da buradaki dalga fonksiyonunu normlamak. Yani bütün uzay zaman içerisinde integralini alıp 1'e eşitlemek. Tabii ki de problemimizde x 0 ve a kapalı aralığında olduğundan eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar bir integrasyon yapmayacağız. Sıfırdan a'ya kadar alacağız. Yani buradaki ilginç ifadeler sıfırdan a'ya kadar Şuradaki dalga fonksiyonumuzun mod karesi, şuradakini virgül açayım, d kare bölü dx. Tamam, bu gayet basit. Çünkü sadece buradaki ifadeyi yazacağız. İlgili ifademiz a'nın mod karesi sıfırdan a'ya kadar. Şuradaki x kare a eksi x'in karesi ve dx olacak. Bu oldukça kolay bir şekilde hesaplanabilir çünkü sadece açacağız. Yani mod kare eşittir, pardon eşittir dedim, çarpı, yani kocaman bir parantez açıyoruz. İlk öncelikle şuradaki bir a kare var. Yani a kare olmasının ötürü integralin dışarısına çıktı. Sıfırdan a'ya kadar burada bir integrasyon söz konusu. Ve içeride x kare var. Yani x kare dx. Tamam. Eksi 2ax, yani buradaki ifadenin açılımı 2a dışarıda. Ve tekrardan sıfırdan a'ya. İçeride bir x daha olduğu için x kare ile çarpıldığında x küp eder. Dolayısıyla buradaki ifadede son olarak şunu da aşağıya sığdırayım, artı gelecek. Artıda herhangi bir katsayı yok. Sadece x kare ile x karenin çarpımı var. Sıfırdan a'ya kadar x üzeri 4 dx. Ve bu da neye eşitmiş? 1'e. Tamam, virgülümüzü attık ve tekrardan devam ediyoruz. Şimdi integrasyonumuzu sadece belirli integrali bir şekilde uygulayacağız. Yani mod kare çarpı a kare. Buradaki x küp bölü 3 sıfırdan a'ya kadar. Sonra eksi 2a çarpı x üzeri 4'ün sıfırdan a'ya kadar olan belirleyicisi ve artı. Şu şekilde gelsin. X üzeri 5 bölü 5 çarpı sıfırdan a'ya kadar. Ve bu da hala 1'e eşit. Tamam, mod karemizi bulmaya devam ediyoruz. Şu şekilde yapalım. Şimdi ilk öncelikle a küp bölü 3 var. Yani şurada bir a üzeri 5 söz konusu zaten. Pardon, a üzeri 5 bölü 3 söz konusu. Tam düzgün şekilde söyleyeyim. Şurada a üzeri 4 bölü 4. Yani a üzeri 5 bölü 4 2 ile çarpıldı. A üzeri 5 bölü 2. Tabii eksi de var. A üzeri 5 bölü 2. Şurası da gayet normal. A üzeri 5 bölü 5 geldi. Şimdi buradaki ifade de hepsi payda da 30'da eşitlenecek. Yani burayı bir 10'la, şurayı 15 ile, şurayı da 6 ile çarpabiliriz. Eğer 10, eksi 15 ve 6 ederse yukarıdaki ifade 1 edecek. Yani payda 1'imiz var. Sadece a üzeri 5'imiz var katsayı olarak. Aşağısı da a üzeri 30. Ve de bu da 1. Demek ki bizim a'mız pozitif değerleri alabiliriz. Bunu daha önceden konuşmuştuk. Sabitlerin herhangi bir fiziksel önemi yok. Bu sebepten ötürü pozitif alabiliriz. A'mız karşı tarafa atacak olursak 30 bölü a üzeri 5'in karekökü veya diğer bir deyişle 1 bölü a kare çarpı 30 bölü a yazılabilir. Bu önemli değil. Ancak biz a'mızı bulduk ve a'mızı bulduğumuz için de bir sonraki videoda, bu videoya maalesef sığacak kadar kolay değil, Fourier katsayılarını bulup psi xt'yi yazabiliriz. A'yı çok daha güzel bir şekilde şuraya yazayım. 30 bölü a üzeri 5. Evet. Problemimizi çözmek için ilk adımı attık. Gerçekten de başarılı bir şekilde katsayılarımızı bulup fonksiyonumuzu inceledik. Bir sonraki videoda ise buradaki problemden devam edip Fourier katsayılarını bulmak için özel integrasyon metotları kullanacağız. O videoda görüşmek dileğiyle.